Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz ördüğümüz oyuncaklardaki terimlerden, kullandığımız tekniklerden bahsetmek istiyorum. X, D C, sihirli halka, F L O, B L O bunlar nedir? Bunları tek tek size anlatmaya çalışacağım. Trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan, tekli trabzan nasıl yapılır? Sihirli halkanın kaç tane çeşidi vardır? Bunları beraber yapalım. Öncelikle sihirli halkayla başlayalım. Evet arkadaşlar, sihirli halka yaparken iki tane e, benim bildiğim sihirli halka yapma yöntemi var. Bir tanesi benim devamlı sık olarak kullandığım şu şekilde. Böyle bir halka yapıyorsunuz. Bu çapraz olan yere basıyorsunuz. Parmağınızla tutuyorsunuz. Bunun içine e, altı tane ilmek yapıyorum. Yani ne kadarsa tarifte. Ben altı diye başlıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane ilmek yaptım. Buradaki ipimi sıkı sıkıya çekiyorum ve halkamı oluşturdum. Halkamı bitirmek için de ilk oluşturduğum ilmeğe batıp ilmek kaydırma yapıyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Sihirli halkanın birinci yöntemi bu. Benim bildiğim diyorum tekrar. İkinci yönteminde ise daha sıkı olduğunu söylüyorlar. Ben daha önce hani çok fazla denemedim bunu ama size göstermek amacıyla parmağınıza iki defa bu şekilde doluyorsunuz. Yani benim az önce yaptığım bir halkayı ikiye çıkarıyoruz. Yine buradaki çapraz, şuradaki bölüme batıyoruz. İki tane ipimiz var burada bu halkamızın içinde. Yine içine ilmek alarak yapıyoruz. Yine altı tane ilmek alıyorum göstermek için. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane ilmeğimi oluşturdum. Yine aynı şekilde buradan çekiyoruz. Sıkı sıkıya çekebildiğimiz kadar çekiyoruz. Bunu çekmek biraz sıkıntı. Yani önce bir tanesini, daha sonra diğerini şu şekilde çekiyoruz. Ve yine halkayı oluşturduk. Şu oluşturduğumuz halkanın çektiğimiz ipi ve yine ilmek kaydırmayla diğer ilk ilmeğime batıyorum. İlmek kaydırmayla sıramı oluşturdum. Sihirli halkam tamamdır.
Diğer bir terimimiz ise sık iğne. Yani asıl e, amigurumi oyuncaklarda ördüğümüz düz olarak örme şeklimiz. Yani normal sık iğne yapmak. Bunu da şöyle göstereyim size. Sıradaki ilmeğe bir tane batıyorsunuz. Buradaki ilmekten, ipten alıyorsunuz. Tığınızda iki tane ilmek var. Bunu birden çekiyorsunuz. Bu sık iğne. Yani e, amigurumi tariflerinde X olarak geçiyor. Batıyorsunuz, çekiyorsunuz. Aynı şekilde batıyorsunuz. Bir tane ip alıp ikisini birden çekiyorsunuz. Batıp ip alıp ikisini birden çekiyorsunuz. Sıradaki terimimiz V, yani çift batma, artırma. Şimdi artırırken bir tane ilmeğe iki kere batıyorsunuz. Yani şu gördüğünüz sıradaki ilmeğime iki kere batıyorum. Bir kere battım. Aynı ilmeğe yine bir kere daha batıyorum. Burada bir ilmeğe iki tane battım ve artırmış oluyorum. V'nin e, açıklaması da bu. Yani bir ilmeğe iki kere batmak. İki tane sık iğne yapmak. Sıradaki ilmeğimiz ise A, yani azaltmak, eksiltmek. Azaltırken iki tane ilmeği bir tane ilmekte topluyoruz. Yani azaltıyoruz. İlk ilmeğin bize bakan, yani bakın iki tane lobdan oluşuyor bir ilmeğimiz. Bize bakan kısmından bir tane alıyorum. Netlemeye çalışıyorum bir yandan. Bize bakan kısmından bir tane alıyorum. Diğer sıradaki ilmeğimizden hepsine birden komple batıyorum ve ipime e, geçirdim. üç tane ilmeğim oldu tığda. Üçünü birden çekiyorum ve ben bu sırada e, burada eksiltme yapmış oldum. Yani e, amigurumi tariflerinde A azaltma, yani eksiltme böyle oluyor. Yine e, tekrar bir daha gösteriyorum. Sıradaki ilmeğin bana bakan kısmından diğer ilmeğin tamamını batıyorum ve ipimden e, çekiyorum. üç tane ilmeğim var tığımda. Şöyle göstereyim. üç tane ilmeği de birden çekiyorum. Sırada H D C var. H D C bir ilmeğe tekli trabzan yapıyoruz. Yani ipimize, yani ilmeğimiz, tığımızda ilmeğimiz varken bir iple yine başına alıyoruz. Yani iki tane ilmeğimiz oluyor tığımızda. Yani başına almış oluyoruz. Sıradaki ilmeğime batıyorum. Tekrar bir ip daha çekiyorum. üç tane ilmeğim var tığımda. Bu üç tanesini Birden çekip bitiriyorum. Bu H D C yani tekli trabzan. İlmekten bir tık büyük olduğu için bazen sıra yükseltmelerde ya da şekil vermede bunu kullanabiliyorlar. Yine tekrar bir daha gösteriyorum. İlme, tığımda ilmeğim varken iple bir tane daha alıyorum. Sıradaki ilmeğime batıyorum. İple bir tane daha alıyorum. üç tane ilmeğim var tığımda. Bu üç tanesini birden çekiyorum ve H D C'yi oluşturdum. Sırada D C yani trabzanımız var. İkili trabzanımız var. Yine tekli trabzanda olduğu gibi tığımızda ilmeğimiz varken bir e, iple de tekrar ilmek oluşturuyoruz. Yani buraya alıyoruz. Yeni ilmeğime batıyorum. İple tekrar çekiyorum. üç tane ilmeğim var. Bunu iki seferde çıkıyorum. Tekli trabzanda üçünü birden çekmiştik. Şimdi ikili trabzan yapıyoruz. İki seferde çekiyoruz. Zaten e, tekli trabzan, e, tekli trabzanda tek seferde, ikili trabzanda iki seferde, üçlü trabzanda üç seferde çekiyoruz. Şimdi ikili trabzanda birini çektim ve ikincisini çektim. Bu ikili trabzan oluyor. Tekrar bir daha gösteriyorum. E, tığıma ip, ipimi geçirdim. Battım. İpimle beraber tekrar çektim. İki seferde çıkıyorum. İki seferde çıktığım için bu ikili trabzan oluyor. Şimdi üçlü trabzanı yapıyorum. Üçlü trabzan buradan da e, ikili trabzandan bir tık daha büyük. Yine başını aldım ipimin, ilmeğime battım ve çektim. Yine üç tane var. Bunu üç seferde çıkıyoruz. Bir tanesini alıyorum. İki tanesini alıyorum ve üç, iki tanesini alıyorum. Yani üç seferde çıkıyorum. Yine tekrar gösteriyorum. Başını aldım. Yeni ilmeğime battım. üç tane ilmeğim var tığımda. Bunu bir tanesini bir aldım. İki tanesini bir aldım. Yine iki tanesini bir aldım. Bakın trabzanım gittikçe büyüdü. Yani ikili trabzan üçlü trabzandan daha küçük olduğu için burada artırma, oyuncaklarda burun çıkıntısı yapıldığı zaman ya da üçlü trabzan daha büyük olduğu için eteklerde hani çabucak bitirmek adına üçlü trabzan kullanılabiliyor. Üçlü trabzan da böyle. Şimdi C C yani ilmek kaydırmaya geçiyoruz. İlmek kaydırmada yine tığımızda ilmeğimiz varken yeni ilmeğimize batıyoruz. Yine ipimi aldım tığıma. İki tane ilmeğim varken bire düşürdüm. Yani ilmekten de, yani normal sıkı iğneden de düşük bir örgü elde etmiş oldum. Yine gösteriyorum. Battım, çektim ve çektim. Battım, çektim Bir yandan da netlemeye çalışıyorum ve çektim. Battım, çektim ve bundan da çektim. Bakın ilmek kaydırma yaptığımız zaman ilmekler yukarıya doğru değil de, şöyle tuttuğumuzda yukarıya doğru değil de bize doğru dönük oluyor. Yani daha e, aslında bu sırada e, nasıl diyeyim? Mesela bu göbek çıkıntılarında yapılabiliyor. E, burası daha çukurda kalsın istiyorsanız burada şu kısımda ilmek kaydırma yapıp burasını daha böyle küt şekilde bitirip e, bir sonraki sırada düz ördüğünüzde e, burası biraz daha böyle iç tarafta kalabiliyor. İlmek kaydırma da böyle. Sırada B L O var. Yani ilmeğimizin arka tarafındaki lobundan örmek var. E, ilmeğimizin, ilmeğimizde iki tane lob var gördüğünüz gibi. bir ve iki. Bunun arka tarafındaki lobuna batıyoruz. Bakın şöyle. Arka tarafındaki lobuna battım ve düz olarak sık iğne yaptım. Yine aynı, aynı şekilde arka tarafındaki lobuna battım. Düz olarak sık iğne yaptım. Bu B L O arkadaşlar. Öndeki kısım değil ilmeğim. Arka, arkadaki kısmına battığımda B L O yapmış oluyorum zaten. Şimdi F L O'ya geldik. B L O arka tarafındaki lobdandı. F L O da ön tarafındaki ilmeğimizin lobu. Yani ilmeğimizin ön tarafı bize bakan kısmındaki lobundan düz olarak örmek F L O demek. Bu şekilde. Sadece ön tarafındaki lobundan örüyorum. F L O yapmış oluyorum. Yani ilmeğimin arka tarafında e, örmediğim kısmı da şu şekilde belli oluyor. Şimdi W yani bir ilmeğe üç tane batma. Şimdi V iki tane batmaydı. W'da üç tane batmak. Bir ilmeğe aynı ilmeğe bir, iki ve üç. Çok artırma yapmak istediğimiz yerlerde, burunlarda, ayaklarda genelde kullandığımız bir teknik. Bir ilmeğe üç tane batıyorsunuz. bir, iki ve üç tane sık iğne batmaya W diyoruz. M olarak eksiltmek ise üç tane ilmeği birden eksiltmek demek. Yani ben azaltırken iki ilmeği birden azaltıyordum. Ee, azaltırken daha çok bir anda kesmek isteyenler üç tane ilmeği bir araya toplayıp kesebiliyorlar. Yani bir tane sıradaki ilmeklere bir tane, iki tane ve üçüncünün son, son ilmeğin tamamına batıyorum, çekiyorum. Bu ilmeğimde dört tane, e, tığımda dört tane ilmek var. Bu dört tane ilmeği birden çekiyorum. Yine tekrar gösteriyorum. Sıradaki ilmeğin bir, iki F L O yaptım bana bakan kısmı. Üçüncü ilmeğin de tamamına batıyorum. Tığımda dört tane ilmek var. Bu dört tane ilmeği burada topluyorum. Bakın burada bir anda kesme işlemi oldu. Birden örgüm topladı. Yine tekrar gösteriyorum. bir, iki F L O, bir tane düz batıyorum ve dört tane ilmeğim, ilmeğimi birden çekiyorum ve burada bakın şurada birden kesme iş, kesme oluyor. Örgü bir anda toplanıyor. Şimdi V D C yani e, ikili trabzanı yapıyoruz ama iki tane yapıyoruz. Aynı ilmeğe iki tane trabzan yaptığımızda V D C oluyor. Trabzan zaten D C idi. V D C'de iki tane trabzanın aynı ilmeğe olması demek. İkili trabzan yapıyorum. Bir tane yaptım. Aynı ilmeğe bir tane daha batıyorum. Bakın hemen dibine aynı ilmeğe bir tane daha battığımda V D C yani iki tane, yani burada e, çift artırmayı, trabzanda çift artırmayı V D C olarak gösteriyorlar. Çift artırdığım zaman zaten buraya doğru biraz meyilli oluyor. Çift olduğu için de e, artırmalarda kullanılabiliyor. V H D C yani tekli trabzanın aynı ilmeğe çift batması, yani iki tane batması. Yine başını aldım ipimin, tığıma doladım. Bir tane battım yeni ilmeğime. Üç tane birden ilmeğim vardı, bunu çektim. Bu işlemi aynı ilmeği bir daha yapıyorum. Aynı ilmeğe batıyorum. Yani burada çift batmış oluyorum. Çift olarak tekli trabzan battığınızda V H D C olarak e, oluyor, yapmış oluyorsunuz. E, amigurumi tariflerini yapabilmeniz için bu terimleri öğrenebilmeniz, bu terimleri bilmeniz gerekli. Yoksa e, tariflere baktığınızda çok e, böyle anlamadan yaparsınız. Yani anlamazsınız, çok zorlanırsınız. Bu terimleri bildiğinizde e, amigurumi tariflerini okuyabilirsiniz. Ne yapmanız gerektiğini en azından bilirsiniz. Elimden geldiğince teknikleri anlatmaya çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni oyuncaklarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.